Sabah rutinleri hep gösterişli olmak zorunda mı?
Eskiden sabahları tam bir kaos yaşardım. Her şeyi aceleyle yapar, güne zaten yorgun başlardım. Sonra fark ettim ki asıl sorun erken kalkmak değil, kendime zaman tanımamaktı. Şimdi farklı. Kalktığımda elimi yüzümü yıkıyorum, cilt bakımımı yapıyorum. Makyaj yaparken artık kendimi güne hazırladığımı hissediyorum. Üstümü giyip saçımla uğraşırken bile kafamın nasıl açıldığını fark ediyorum. Mutfağa geçip önce su içiyorum. Kahvaltımı yaparken günümü düşünüyorum. Sonra kahvemi demliyorum. O koku bile artık beni sakinleştiriyor. Çalışma odama geliyorum. Yapay ışık cihazımı açıyorum. Masamı düzenliyorum. Notlarımı okurken, ajandama bakarken artık panik yapmıyorum. Kendimi hazır hissediyorum. Duygu işleme günlüğümü doldururken güne nasıl başladığımı anlıyorum. Tabii her gün birebir aynı olmuyor. Bazen bir şeyler ekliyorum, bazen çıkarıyorum.
Rutinim bu kadardı. Normalde bu bir klasik rutinim. Artıp ya da azalan farklı rutinler oluyor ama bu temel oturttuğum rutinlerimin arasında. O yüzden size ilk öncelikle temel rutinimi göstermek istedim.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.